Yine sevgili haritacılar kaçırdı. Çin Tayvan'a çok, değil mi abi? Çin Tayvan tarafında acayip büyük destroyerler göndermişti.
Japonlar falan geçti.
Japonlar da Japonlar da gönderdi abi. Bak orada da bir şeyler oluyor. Dünyada her tarafta bir şeyler oluyor. Savunma sanayine giren, bak şimdi savunma sanayine giren para neden sürekli yükseliyor? Bunlar yüzünden. Destroyer gönderdi Japonlar ilk defa Çin'e, bak biz de buradayız demek için. Şimdi Barış, biz istiyoruz bunlar bitsin. Değil mi abi? on sekiz yirmi yaşında çocuklar ölüyor bir iç için. Ama Almanların ekonomisi için yaptıkları, onun için biz bu yayına Avrupa duy sesimizi diye şey yaptık. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin ihracatçısının en büyük kazancı, bizim en büyük ortağımız ticarette Almanya'dır.
Yüzde elli.